Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum. Bunun için sizden çok özür dilerim. Ama ne yazık ki internetim yoktu evimde ve aynı zamanda burada yani Macaristan'a geldiğim için mesela burada hat almamız gerekiyordu ve oturum izni almadan da hat vermiyorlardı bize. O yüzden daha yeni hattımı aldım ve internete bağlanabildim. Aynı zamanda evime de internet bağladım. O yüzden size video atma şansı yakaladım. Şimdi Macaristan'a nasıl geldim? Siz nasıl başvuru yapabilirsiniz? Direkt konuya geçmek istiyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Macaristan'a Evs projesiyle geldim. Yine ben açıklama kısmına linkini bırakacağım Evs projelerinin. Şöyle ilk olarak o siteye giriyorsunuz. Orada CV'nizi oluşturuyorsunuz ve daha sonra orada projeleri görebiliyorsunuz. Ama başvuru şekilleri değişebiliyor. O yüzden Europass sitesinden yine kendi CV'nizi ve motivasyon mektubunuzu hazırlayabilirsiniz. Orada kenarda bir yerde CV'nizi ve motivasyon mektubunuz dursun. İngilizce haliyle tabii ki arkadaşlar. Şöyle mesela projeler değişebiliyor. Yani herhangi bir Avrupa ülkesinde siz de deneyim sahibi olmak istiyorsanız, bir gönüllü olarak Avrupa ülkesinde çalışmak, kendinizi geliştirmek istiyorsanız siz de başvuru yapabilirsiniz. 2 aylık, 4 aylık, 6 aylık veya 1 yıllığa kadar projeler var. Yani süreleri değişebiliyor. Proje konuları da değişebiliyor. İlk önce başvuru şekillerinden bahsedeyim. Başvuru şekilleri mesela şey yapabiliyorlar. Hani siz zaten siteye girdiğiniz zaman kendi CV'nizi oluşturduktan sonra projeleri göreceksiniz. Çeşitli projeler var. Mesela çeşitli ülkelerden var. Almanya'dan, Fransa'dan vesaire vesaire. Oralarda projenin konusunda yani daha doğrusu açıklama kısmında mesela hangi özelliğe sahip gönüllüleri alacaklarını da söyleyebiliyorlar. İşte nasıl başvuracağını da söyleyebiliyorlar. Başvuru değişebiliyor. Mesela siteden direkt başvuru yapabiliyorsunuz. Çünkü onlar daha sonradan sizin CV'nizi site üzerinde görebiliyor. Ya da hani onlar mail gönderebiliyor açıklama kısmında bu maile işte CV'nizi ve motivasyon mektubunuzu gönderin diyebiliyor. Ya da işte size bir doküman yollayabiliyorlar, başvuru formu dediğimiz. Başvuru formunu doldurup gönderebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi değişebiliyor. Ve bu projeler kendi alanınıza göre seçebilirsiniz. Mesela çocuklarla çalışabilirsiniz. Yani çocuk konulu projeler var. Okul sonrası veya işte ana sınıfı gibi alanlarda. Veya işte gençlerle çalışabilirsiniz. Sosyal çalışmacı olarak çalışabilirsiniz. Matematik veya İngilizce öğretmenliği olarak çalışabilirsiniz. Web tasarım alanlarında çalışabilirsiniz. Yani internet odaklı alanlarda, ofis alanında, yani ofiste çalışabilirsiniz. Yine internet üzerinde veya sanatla ilgili bir alanda olabilir, spor, müzik, resim gibi alanlarda da çalışabilirsiniz. Yani dediğim gibi kendi alanınıza göre seçip çalışma şansı yakalayabiliyorsunuz.
Ben de bu şekilde geldim zaten. Ben çocuklarla çalışıyorum. Ama dediğim gibi süreç hani 2 aylık, 4 aylık, 6 aylık ve 12 aylık projeler var. Tabii şöyle bir durum var. 2 aylık bir proje yaptığınız zaman daha sonrasında tekrardan bir EVS projesi yapabiliyorsunuz. Ama 2 ayı geçtiği takdirde hani 3 aylık, 4 aylık veya daha uzun süreli projelere başvurduğunuz veya kabul edildiğiniz zaman, öyle yaptığınız zaman ne yazık ki tekrardan bir EVS projesi yapamıyorsunuz. Onun dışında şöyle bir şey var. Mesela bu projelerde herhangi, yani bütün her şeyiniz karşılanıyor. Mesela vize masraflarınız, uçak masraflarınız, yani bilet masraflarınız her şekilde karşılanıyor. Bu yüzden açıkçası çok daha rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Yani çok fazla maddi kayıp yaşamıyorsunuz. Daha sonrasında gittiğiniz zaman, ya bu projeye 18 yaşında 30 yaşındaki arasındaki herkes başvuru yapabiliyor. Ve dediğim gibi işte vize masrafları, bilet masrafları vesaire her şey ödeniyor. Oraya gittiğiniz zaman arkadaşlar, yani başvuru yaptınız veya kabul edildiniz diyelim. Gittiğinizde de işte size aylık bir cep harçlığı veriliyor. Bu cep harçlığı 300 euroya 400 euroya kadar gidebiliyor. Yani bazen daha az da olabiliyor. Ama şöyle bir durum var. Size bir ev tutuyorlar. Ya kiralık bir daire tutuyorlar ya da işte bir yurtta kalabiliyorsunuz. Ama kesinlikle hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz bunlara. Yani internet parası ödemiyorsunuz veya işte ev, elektrik, su, işte kira vesaire hiçbir şey ödemiyorsunuz. Sadece aldığınız para sizin kendinize, yemenize, içmenize veya arkadaşlarla vakit geçirmenize, yani bunları harcayabiliyorsunuz ve zaten sadece bunları harcadığınız için fazlasıyla yetiyor para bence. Onun dışında başka hani İngilizce şartı var mı deseniz bu da değişebiliyor projeden projeye. Bence siz yine de hepsine başvurun. Yani gerçekten ilgilendiğiniz alanlara göre veya başka bir alanda deneyim sahibi olmak istiyorsanız başka alanlarda da başvuru yapabilirsiniz. Ama kesinlikle başvurmalısınız. Çünkü hani İngilizce şartı her zaman aranmıyor. İngilizce mesela bazı projeler çok iyi İngilizce isterken bazıları sadece o işle nasıl ilgilendiğinize bakıyor. E, işte bazıları da Fransızca, Almanca da isteyebiliyor. Ya değişebiliyor dediğim gibi ama böyle çok iyi İngilizce bilmenize gerek yok. Kendinizi ifade edebileceğiniz kadar İngilizce konuşsanız yeterli. Zaten hani görüşme, mesela diyelim ki başvurdunuz ve sizinle görüşmek istediler. Zaten mutlaka CV'nizde beğendikleri bir şey vardır ya da işte istedikleri, yani tatmin oldukları bir şeyler vardır. O yüzden konuşmak, görüşmek istiyorlardır sizinle. Eğer ki görüşmek istedilerse o sırada size yardımcı da oluyorlar konuşurken. O yüzden aslında çok fazla kendinizi kasmanıza gerek yok bu konuda.
Bu şekilde yani burada da çok fazla harçlık ödemi, yani daha doğrusu çok fazla maddi kayıp yaşamıyorsunuz. Zaten cep paranızı da alıyorsunuz ve buradaki her şeyiniz karşılanıyor. Yol masrafınıza kadar her şeyiniz karşılanıyor. Onun dışında burada haftalık 35 saat çalışıyoruz. Yani hafta sonu çalışmıyoruz. Cumartesi pazar çalışmıyoruz. Hafta içi pazartesiden cumaya kadar toplam 35 saat çalışıyoruz. Ama bu 35 saatin içerisinde bize dil dersi vermeleri de zorunlu. Aynı zamanda burada dil dersi de veriyorlar. Mesela bize Macarca dersi veriyorlar Macaristan'da olduğumuz için. Yani hani Macarca dersi verdikleri için de bu 35 saatin içinde oluyor bu arada. Ama biz her zaman 35 saat çalışmayabiliyoruz. Bazen daha az da çalışabiliyoruz. Yani değişebiliyor yine dediğim gibi. Yine bu projeden projeye değişecektir belki ama genelde her projede olduğu gibi toplam 35 saat çalışmak zorunlu. Daha fazla çalışamazsınız zaten. Daha fazla çalışmayacaksınız. Bunun dışında arkadaşlar başka ne vardı? Mesela burada bize İngilizce dersi de vermeye başladılar. Normalde çok fazla verilmiyor. Hani o gideceğiniz yerin dilinde veriliyor. Hani dersler, yabancı dil dersleri. Ama bize İngilizce de veriliyor aynı zamanda. Bu da koordinatörlerimiz aracılığıyla verilmeye başlandı bize. Yani İngilizcesi birazcık zayıf olanlar dil dersi alabiliyorlar bu konuda ve bu benim için çok iyi oldu zaten. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela başvurduğunuz projelerde kişi alım sayısı, yani gönüllü alım sayısı çok az oluyor. Genelde 8-10 kişi falan oluyor. Yani en fazla 12 kişi. Yani daha fazlasını görmedim. Belki de vardır, bilmiyorum. Genelde alım sayısı az oluyor ama seçecekleri ülkeler çok fazla oluyor. Mesela 20-30 ülkeden <laughs> seçebiliyorlar yani. Bu yüzden yani her ülkeden kaç kişi başvuruyordur siz düşünün. Bu yüzden yani seçilme şansınız düşük olabiliyor. Hani ne kadar başvuru yaparsanız sizin için o kadar iyi. Ne kadar projeye başvuru yaparsanız o kadar iyi. O yüzden bence hani başvurmalısınız ki zaten bu sizin için çok iyi olur. Hani gelecek gönüllüler de yabancı gönüllüler olacak. Hani her kültürden olabilir. Ortak diliniz de İngilizce olacağı için hani kendi İngilizcenizi burada da çok fazlasıyla geliştirebilirsiniz bence. Onun dışında mesela başvuru yaptığınız zaman mutlaka eğer ki geri dönüş alırsanız sizinle bir Skype görüşmesi isteyeceklerdir ya da Zoom'la ya da başka bir site üzerinden sizinle görüşmek isteyeceklerdir. Görüşme de İngilizce olacak. Tabii ki bir diğer videomda bunun ayrıntılarından bahsedeceğim. Size hangi sorular sorabilirler? Zaten genelde bu tarz sorular bellidir. O yüzden onların hepsini açıklayacağım teker teker. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.